Asgari ücret açıklandı, zam haberleri ardı ardına gelmeye başladı. Market, akaryakıt derken bir zam da ekmeğe gelecek. Bolu Lokantacılar, Aşçılar ve Pastacılar Esnaf Odası Başkanı Murat Abak, iki yüz altmış gram ekmek için on lira teklifte bulunacaklarını söyledi.
Şu anda açıklanan tefe tüfeğe göre enflasyonumuz yüzde kaç? Yüzde altmış iki altmış üçlere çıktı. Biz ekmeğe ne kadar zam istiyoruz? Yüzde on üç kadar, yüzde on üç kadar bir e, zam istiyoruz. Yani yüzde elli daha aşağıda kalıyoruz. E, Türkiye genelinde biliyorsunuz ekmek fiyatı geçen sene, yani federasyonun açıkladığı rakam otuz sekiz liraymış kilogram fiyatı. Ee, şu anda kilogram fiyatında biz, pardon özür dilerim yanlış söyledim. Geçen sene otuz beş liraymış kilogram fiyatı. Bu sene de otuz sekiz lira istiyoruz kilogram fiyatını. Yani geçen sene iki yüz yirmi gram ekmek yedi buçuk lirayken şu anda iki yüz altmış gram ekmek ki gramajda yükseltme yaptık. on lira teklifimiz var Esnaflar Birliği'mizle. Yeterli olacak mı? Yeterli olacağını zannetmiyorum. Ama e, fırıncı esnafımızın gününü kurtarmak için de bu zammı yapmak zorundayız.
Abak, Bolu'daki fiyatı farklı illerle de karşılaştırdı.
Şu anda Esnaflar Birliği'ne bizim teklifimiz iki yüz altmış gram ekmeği on lira olarak teklif ettik. Ha, teklif ettik derken Düzce bunu uygulamaya geçti. Bursa'ya bakıyoruz. Burada fiyat listemiz de var Türkiye genelinde talep edilen. Mesela Antalya iki yüz on gram ekmeği on lira istemiş. Biz de iki yüz altmış gram ekmeği on lira istedik. Efendim söyleyeyim, Ardahan iki yüz gram ekmeği on lira istemiş. Biz iki yüz altmış gram ekmeği altmış gram fazlası on lira istedik. Efendime söyleyeyim, Çorum mesela iki yüz gram ekmeğe sekiz buçuk lira istemiş. Biz iki yüz altmış grama on lira istedik. Denizli iki yüz gram ekmeğe sekiz lira istemiş. Diyarbakır iki yüz gram ekmeğe sekiz lira istemiş. Ee, Elazığ iki yüz yirmi gram ekmeğe on lira istemiş. Fiyatlar bu şekilde değişiyor. Bizim gene Türkiye ortalamasına göre fiyatımız makul.